Hepiniz bu mahalledensiniz değil mi? Ve hepiniz bu spor kulübünün yeni öğrencilerisiniz. Sizden bir şey rica edeceğim. Buraya sahip çıkacağız. Asla buranın bir gün kapanmasına müsaade etmeyeceğiz. Buradan bizim Türk milleti olarak bizlerin en büyük gururu, en büyük onuru o Türk bayrağını diğer bayraklardan yukarıya çıktığında İstiklal Marşı'nı okutmaktır. Herhalde bir Türk genci için bundan daha çok onur veren, gurur veren bir şey yoktur. O yüzden buradan bir tane arkadaşınız dahi olsa o Türk bayrağını bir şampiyonada ben inanıyorum. Yeni başladınız ama bir sene sonra sizi gördüğümde bambaşka olacak. Ne olursunuz bazen yorulacaksınız. Bazen ne işimiz var diyeceksiniz. Bazen pes etmek isteyeceksiniz. Ya gitmeyeceğim diyeceksiniz. Ama pes etmeyin. Bakın o bayrağı buradan birisi dalgalandıracak. Sizden rica ediyorum. En yorulduğunuz anda bile olsa gitmeliyim. Ailemi gururlandırmalıyım. Milletimi gururlandırmalıyım. Bu spor salonunu boş bırakmayacaksınız. Çünkü size en çok bu spor salonlarına yakışıyor. Bakın Boyçelik, yani Erciyes Holding burayı sizler için onardı. Sizler için bu hale getirdi. Size düşen bundan sonra buranın milliyetçisi olmak, bu salonun. Bu salonun sahibi olmak. Ve buranın on yıl daha, yirmi yıl daha buradan gençler yetişmesini sağlamak. Buna söz veriyor musun? Öyle söz mü olur ya? Söz veriyor musun? Bakın çocuklar.